Siz vergi vereceksiniz, size zam var, yandaşlara para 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 var bütçede. Baştan söyleyeyim. Rakamlar benim değil. Cumhurbaşkanı Yardımcısının meclise verdiği bütçe sunumundan, zaten bütçeye girdiğinizde de onu görebilirsiniz. İnternette kolayca bulabileceğiniz bir şey. Google'da aradığınızda bütçe çıkar önünüze. Öyle sayfalar dolusu nerelere nerelere paralar verilecek diye. Bütün o süslü süslü lafların arkasındaki sonuç az önce söylediğim. Halk vergi verecek, zamlarla yaşayacak ama ve lakin paralar yandaşa gidecek. Bütçenin özeti budur, ben size söyleyeyim. Emekliye gene yok, asgari ücretliye gene yok, işçiye gene yok, esnafa gene yok, çiftçiye gene yok, yok, yok. Ama ve lakin müteahhitlere bolca var.